Gecenin bu dakikalarında edebiyat diyeceğiz. Çok yönlü bir konuğumuz var diyeceğiz efendim. Sayın Korkut Aldemir bizlerle beraber. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Şimdi çok yönlülük nereden siz zaten açıklayacaksınız ama ben öncelikle kariyerinizin birinci noktasının çene cerrahı, diş hekimi olduğunuzu söyleyeyim izleyenlerimize. Zaten ayrıntılarını sizden alacağız ama bugün yazar kimliğinizle karşımızdasınız. Fakat o çok yönlülüğün diğer kısımlarını da alacağız.
Evet.
Maşallah zaten hekimler nasıl bir eğitim alıyorlarsa ellerini neye alsalar onu ikinci, üçüncü iş haline hemen getirebiliyorlar.
Çok doğru söylüyorsunuz. Zannediyorum hekimliğin içerisinde olan o çok yoğun çalışmak, aldığınız işin ciddiyetinin çok yüksek olmasına bağlı olarak rahatlamak açısından mesai saatleri dışında bu tarz hobilere yönelmek gerekiyor. Zannediyorum bendeki de buna bağlı bir alışkanlık. Yaptığım diğer hobilerde olduğu gibi. Ama bir müddet sonra, evet, beğenildikten sonra bunun karşılığını gördüğünüz zaman, eğer bir işi halkın beğenisine sunabildiğiniz eğer karşılığını alıyorsanız artık bu yavaş yavaş iş haline geliyor ve mesai çalmaya başlıyor hayatınızda.
Bir müddet sonra iş haline geliyor. O zaman biz önce ikinci iş diyelim, yani yazarlık diyelim. Bu serüven nasıl başladı, ne zaman başladı? Hani yıllar boyunca yazardınız da kendi kendinize sonra ben artık bunları bir daha ciddi iş haline mi getireyim dediniz? Yoksa zaten baştan beri hep çok ciddiydi de artık paylaşma zamanı mı geldi dediniz? Onun başlangıç hikayesini rica ederim.
Öncelikle 13-14 yıllık bir serüveni var, başlangıcı var. 13-14 yıl önce elime ikinci el bir bilgisayar geçtiği zaman rahatlamak açısından, vaktimi değerlendirmek açısından aynı bir yağlı boya tabloyla çalışırmış gibi hikayeler üzerine çalışmaya başladım.
Kısa hikayeler mi?
Kısa hikayeler yazdım. Akabinde beğenilmesiyle beraber yavaş yavaş arkadaş çevremde beğenilince internet ortamında paylaşmaya başladım. Bazı internette yayınlanan dergiler için, bazı siteler için küçük kısa hikayeler yazdım. Onun haricinde kendim roman denemeleri yaparken 3 yıl öncesine kadar elimde 3 tane ayrı romanın taslağı vardı. Profesyonel bir abimizin Ankara'da Soğuk Gece'nin senaryosunu, özetini beğendikten sonra bu konuya yoğunlaşmam gerektiği tavsiyesi üzerine Ankara'da Soğuk Gece romanını tamamlayıp bitirdim. Bir buçuk yıl oldu.
Yani önce hikaye olarak mı başladı, yanlış anlamadıysam?
Hiç şüphesiz bütün roman taslakları genellikle öyle başlıyor ve bunlar arasından hani tercih yapıyorsunuz. Hangisi daha sizin aklınızdan geçenlere, zevkinize hitap edecek diye. Çünkü ortaya koyduğunuz bir eserde siz keyif almıyorsanız başkasının bu çıkan sonuçtan keyif almasını bekleyemezsiniz. Dolayısıyla bu Ankara'da başlayan sıra dışı korku hikayesi, fantastik korku hikayesi okuyanların o profesyonel abimizin de dikkatini çekti, arkadaşlarımızın dikkati çekince üzerine yoğunlaşarak bunu roman haline getirdim.
Evet. Fantastik ve korku türüne zaten bir ilginiz mi vardı yoksa yazmaya başladıktan sonra mı buna yöneldiniz?
Genellikle yazdığım bütün romanlarda fantastik sıra dışı öğeler vardı. Bu aşk temalı, küçük bir aşk temalı bir hikaye yazılıyorsa bile fantastik öğeleri kullanmak benim hoşuma gidiyordu. Çünkü benim zannediyorum ihtiyaç duyduğum şey zaten gerçek hayatta çok ciddi bir mesleğim var ve her şeyi çok realistik olarak ele almak zorundayım. Milimetrenin bile çok fazla öneminin olduğu, insan sağlığıyla ilgilendiğim ve tam dikkatli çalışmak zorunda olduğum bir mesleğim var. Hobimde bunu tekrarlamayıp birazcık daha rahatlayabileceğim, birazcık daha yazarken, hayal ederken kendimi mutlu edecek şeyler üzerine yöneldim.
O zaman Ankara'da Soğuk Gece'yle başlayalım. Biz de sırayı bozmayalım.
Evet, hiç şüphesiz.
Yeni göz ağrımız biraz bekleyecek bizi. İlk göz ağrısından başlayalım.
İlk çocuğumuz ve ikinci çocuğumuz.
Şimdi romanı oluşturmaya başladınız. Çevreden destek de aldınız. Bu konuda bilgi de aldınız ama yine de hani son aşamalara gelirken bir tereddüt var mıydı? Yani tam istediğim gibi bitirebildim. Evet, bu tam zihnimdekini kağıda, daha doğrusu klavyeye yansıtabildim dediniz mi?
Hiç şüphesiz. Şimdi bir kere bu konuyla ilgili eğitim almadım. Edebiyat benim branşım değil. Benim bu konuyla ilgili bir diplomam yok. Bu tamamen kendi kendine yaptığınız çalışmalar neticesinde ortaya çıkan bir ürün. Ve taslaklar oluştuğunda, bölümler ortaya çıktığında, konuları bağladığınızda ister istemez kendi kendinizi yeteri kadar test edemiyorsunuz. Ya çok fazla eleştiriyorsunuz ya da çok kendini beğenmişlik yapabiliyorsunuz. Bu her amatör yazarın başına gelen bir süreç. Bunu yaşıyorsunuz. Tamamlandığında dahi tamamlanırken çok zorluklar yaşadım. Editörüm benim çok yakın dostumdur, Hilal Sonbay'dır ve onun tavsiyeleriyle, onun eleştirileriyle, onun beğenileriyle ve onun ısrarıyla roman tamamlandı. Ben pek çok zaman bu romandan hiçbir şey olmaz, bu roman iyi bir roman olmadı, galiba eksikler var diye korku belasına düştüğüm zaman sürekli olarak beni destekledi. Tabii sert bir şekilde eleştirerek orta yolu bulduk ve nihayetinde de tamamlandı. Tamamlandıktan sonra basım aşamasında da tabii ki sürekli tereddütleriniz oluyor. Diyorsunuz ki bu 1,5 yıl önceki yaşadıklarımı biraz paylaşayım. Diyorsunuz ki hani diyorsunuz ki bitirdim ama ben bir diş doktoruyum, ben bir çene cerrahisi uzmanıyım. Benim diplomam bu yönde. Ben kendi eğitim aldığım profesyonel dalla ilgili kendimi çok rahat eleştirebilirim veya kendimi beğenmişlik yapabilirim ama bu bir edebiyat işi ve bambaşka bir sanat dalı. Dolayısıyla acaba yeteri kadar oldu mu? Acaba beğenilecek mi diye bir sürü tereddüt içerisinde çıkartıyorsunuz. Edebiyat içerisindeki en zor dallardan bir tanesi fantastik edebiyat. Sıra dışı...
Bizde de çok örnek alacağımız usta da yok yani. Çok az var.
Aynen. Takip edebileceğimiz dünya çapında da öyle. Yani edebiyat içerisindeki çok ince dallardan bir tanesi. Pastada çok küçük bir payı var. Dolayısıyla da takip edebileceğiniz yazar sayısı da çok çok az. Kendinizi eleştirebileceğiniz yazar sayısı da çok az. Dolayısıyla da bütün onlar arasında Zorlanmayla beraber tamamlandı. Fantastik edebiyatın en zor öğelerinden bir tanesi, siz kitabın ilk sayfasında zaten sıra dışı bir şeyden bahsediyorsunuz.
Evet.
Büyü yapabilen insanlardan ya da uçabilen yaratıklardan. Bunun üzerine bir de kitabın sonuna kadar bu tutarlılığı devam ettirmeniz gerekiyor. Zannediyorum ki becerebildim ki beğeni topladı. Oldukça fazla seven arkadaşımız var.
Hı hı.
Onun üzerine de ikinci kitap ortaya çıktı.
Evet. Peki yine birinci kitapta devam edelim biz. İkinci kitapı birazcık daha bekletelim.
Buyurun.
Meraklıları da biraz daha beklesinler eğer duymamışlarsa şu ana kadar.
Hı hı.
Çünkü ben hala ismini söylemedim.
Evet.
Evet, Ankara'nın bugünlerde popüler olduğunu biliyoruz.
Evet.
İşte nihayet birkaç tane dizi, bu dizinin uzun metrajlı filmi, bazı başka uzun metrajlı filmler geçen sene Ankara'ya platform olarak, plato olarak kullandılar. Bu sene de yine devam edecek ve artacak gibi de görünüyor. Yani Ankara yeniden nihayet keşfedildi diyelim ama siz kitabı çıkartalı epey bir zaman oldu ilk kitabı.
Popülerliği kazanacak. Kitap çıkalı çok daha önceydi. Muadil Ankara'nın geçtiği diziler, filmler olmadan çok daha öncesinde vardı.
Hı hı.
Ama ben hem orijinalliği seven bir insanım. Başka bir takım doneleri pek fazla uygulamaktan yana değilim. Halihazırda popüler olan mekanlardansa ben en iyi anlatabileceğim, ruhunu en iyi yaşadığım, hayatımı geçirdiğim, her sokağını, her caddesini çok ezbere bildiğim yerlerde nihayetinde hayal gücümü de ortaya koyduğumda kendi karakterlerimin Ankara'da yürümesini.
Bu nedenle Ankara oldu diyorsun.
Hiç şüphesiz bu sebeple Ankara'yı tercih ettim ve bizi başka ülkelerde olmuş bir takım hikayeler çok da fazla ilgilendirmeyecektir okurken ama Ankara'nın göbeğinde olduğunda ya da Türkiye'de olduğunda bence bunun çekiciliği çok daha fazla. Bir de ben yeterli bir şekilde sunabiliyorum bunu. Hani karakterimi bir Tunalı Hilmi Caddesi'nde yürütürken bunu Tunalı Hilmi Caddesi'nin her şeyini çok rahat verebiliyorum.
Evet.
Dolayısıyla da Ankara'yı tercih ettim.
Evet. Peki çok sürprizlerini kaçırmazsak yine de şöyle biraz ilk kitabının içeriğinden bahsedebilir miyiz? Kimlerin arasında geçen, nereden nereye doğru giden bir roman?
Ankara'da Soğuk Gece çok karakterli bir kitap. Çok kısaca birkaç ipucu vermek gerekirse Ankara'da gayet normal bizim hayatlarımızı yaşayan gençlerin bir süre sonra oynadıkları oyunla beraber farklı bir takım yetenekler kazanmaya başlaması, büyü yapabilmeleri, aldıkları oyundan sonra sıra dışı bir takım işte başka hayvanların figürlerine girebilmeleri, kurda dönüşmeleri, bir takım büyüler yapabilmeleriyle beraber ortaya başka bir tane boyut açılıyor ve bu boyuttan sonra aslında devamında da bunun sadece bir giriş olduğunu görüyoruz.
Lütfen. Hı hı.
Devamında da bunun aslında çok büyük bir komplo, çok büyük bir tezgah olduğu ortaya çıkıyor ve bununla beraber de diğer sıralı ciltler ortaya çıkıyor.
Evet.
Şimdi Ankara'da soğuk geceden sonra ne diyoruz? Her gecenin bir sabahı vardır <laughs> ve şimdi de Ankara'da puslu sabaha geçiyoruz.
Hiç şüphesiz.
Özellikle korku filmlerinin sonlarındaki kareler hep benim dikkatimi çekmiştir. Çünkü yönetmen orada bir ipucu verir. Bu filmin devamının gelip gelmeyeceğini biz o ipucundan anlarız. Yani son bir ışık yakılır ya da son bir ses çıkar ya da küçük bir hareket olur ki kahraman öldü gibi görünüyorsa bile o hareketten sonra biz bir geri dönüş beklentisinde bulunuruz.
Evet.
Siz öyle bir ipucu verdiniz mi ilk kitapta?
Ben özellikle vermedim çünkü her bir cildin kendi ayrı hikayesi olmasından yanaydım.
Hı hı.
Dolayısıyla da tam macera şeklinde ilerlerken bilinmezler bıraktım, bir takım soru işaretleri bıraktım ama kitabın en sonunda böyle bir işaret bırakmadım tam macera tamamlanması açısından.
Evet. Ama birbirini en azından ismen çağıran, takip eden kitaplar.
Hiç şüphesiz
Soğuk Geceden Puslu Sabaha geçiş. İşte geçelim.
tamamen aynı karakterlerin geçtiği, yeni karakterlerin eklendiği, bazı karakterlerin çıktığı üçleme şeklinde devam edecek ve son kitabı yazmaktayım şu anda. Üçüncü kitabı yazmaktayım üçlemenin. Tamamen birbirlerini tamamlayan, aslında bir tanesi giriş, bir tanesi gelişme ve bir tanesi sonuç olacak. Ama kendi içerisinde tam macera olan kitaplar sıralamasında sonuncuyu artık yazıyorum.
Hı hı. Şimdi Puslu Sabah hemen Ankara'dan başlamıyor. O biraz şöyle bir Avrupa dolaşıyor. O Avrupa dolaşmışlığın sebebi var mı?
Evet, hiç şüphesiz.
Özel bir sebebi? Ya da oraları da gezdiniz, hani oradaki bazı şeyleri buraya mı taşımak istediniz? Biraz onun detaylarını rica etsek.
Ben yaşadığım, zevk aldığım, hep söylediğim nefesimi kesen bir takım manzaraları her zaman paylaşmaktan yanayım. Dolayısıyla da elbette gezdiğim yerler, gördüğüm yerlerden bir takım hissettiklerim, benim hafızama kaydolmuş bazı görüntüleri ister istemez ortaya döküyorum. Dolayısıyla da kitabın çok karakterli olan kitabın tek bir şehirde geçmesi biraz zordu. Dolayısıyla da hikayenin, ikinci kitabın hikayesi dediğiniz gibi Avrupa'da başlayıp
Hı hı. Şöyle ortalara doğru anca Ankara'ya sıra geliyor, değil mi?
tekrar geri gelip Ankara'ya doğru geliyor aynen dediğiniz gibi.
Evet, içerisinde tabii çok ulusluluk da söz konusu dışarılarda dolaşılabildiğine göre. Biraz da farklı tarihsel göndermeler de söz konusu, yanlış algılamadıysam. Tarihle aranız da iyi galiba o anlamda.
Tarih ve coğrafyayla özellikle ilgilenirim. Benim babam coğrafya öğretmeni. Bizim evimizde sürekli olarak bunlar konuşulur, bunlar bilinir. Sohbet ortamlarımızda bunlar geçerdi ve benim gerçekten fen bilimleriyle ilgili, diş hekimliği mesleğimle ilgili ne kadar alakam varsa o kadar da tarih okurum. O kadar da coğrafyayla ilgilenirim. Dolayısıyla bunlar arasında farklı coğrafyalardan bir şeyler anlatmak, farklı iklimleri yaşatmak ve kitapta pek çok noktada belki bazen ismi değiştirilmiş olsa da tarihsel gerçeklerle saptanmış tarihsel örgünün de olduğu bir kitap serisi bu.
Hı hı. Yani bunlar fon değil, daha çok ipucu tarzında yerleştirmeler.
Evet, bir arkadaşımın eleştirisi çok güzeldi. Tam anlamıyla bir puzzle'a benziyor. Tam anlamıyla bir bulmacaya benziyor ve bölümler Birleştirildiği noktada net bir tablo ortaya çıkıyor. Bunlar arasında donelerden bir tanesi tarihsel öğeler, donelerden bir tanesi coğrafyadaki değişiklikler ve karakterler bu tarihi olaylarında yer aldığı noktada çok daha ilgi çekici ve çok daha okunması çok daha keyifli bir kitap haline geldiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Peki bunun da yine ipuçlarını vermeden en azından hikaye şunu anlatıyor diyebileceğimiz birkaç cümle alma şansımız var mı ki izleyenlerimizi biraz daha meraklandıralım?